Evet arkadaşlar, şimdi sizlere TÜRKHACKTEAM'ın sitesini ekleyeceğim. Öncelikle başlat diyoruz. C M D'ye tıklıyoruz. Echo diyoruz. Bilinmesini istemezseniz böyle yazınız çünkü başınız belaya girmesin. Evet arkadaşlar. Şimdi TürkHackTeam'ın linkini alacağız. W olmadan sadece türkhackteam nokta org kopyalıyoruz. Ve buraya ping yazıyoruz. Yapıştırıyoruz. Ee, bu da o sitenin hackleneceği bir e, veri sayısıdır arkadaşlar. Genelde tüm siteleri hacklemek için seksen kullanılıyor. O yüzden seksen yapıp enterliyoruz arkadaşlar.
Hoy yo me voy pa' la calle a beber el ron. El party me llama, voy a romper la discoteca bailando, sudando hasta las seis de la mañana, bien apretado con alguien sin que me suelte, zumba lo que viene muy fuerte. Ven pa' que sude, brinca y sacude, esto se baila pegado, no lo dudes, se prende la pista y de que se consume, derrumba la alcohol, ritmo y volumen, y es que en plena gozadera no olvidamos de los gastos, primero un par de copas y después el un basto, si lo mueve sexy, dale mami lexi, one, two, el party me llama.
Tower यहाँ पर पहुंच गया, तो प्रतीक को लेकर यहाँ से जाओ।
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hacklendi. Size demiştim az önce dediğim gibi tire işareti gelince hacklendiğini gösteriyor. Şimdi girelim arkadaşlar TürkHackTeam'a. Şöyle göstereyim size arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar. Hacklendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güle.